Üç hafta sonra gelecek.
Şu anda da kliniğimizde aşı, hastalarımızın yüzde yüzü aşısız ve başvurular arasında çok sayıda da gebe hastamız var. Ve bize çok sayıda gebe hasta danışılıyor. Tabii geçen hafta üç tane entübe gebe hasta bize danışıldı. Ee, ama yatak sayımız çünkü çok fazla hasta kabul ettiğimiz için az. Yeterli olmuyor. Bu kadar yoğun hastayı karşılayamıyoruz. Gebelikte aşı yapılabilir, yapılmaz diye bir şey yok. Sonuçta gebelik de bir bağışıklık sisteminin değişmesi. Gebelik sürecinde bağışıklık sistemi tamamen değişiyor. Birçok romatolojik hastalık mesela gebelikte alevlenir. Bu nedenle biz gebelerimize aşı olmalarını öneriyoruz. Fakat bize danışılan makineye bağlı son evre hastalar aşısız hastalar. Ve aynı anda dört beş hastaya yer bulmanız Türkiye'de değil, dünyanın hiçbir yerinde mümkün değil.
Da hastanın üç dört gün içerisinde diğer filmine baktığımızda COVID'in tüm akciğer alanlarına sizlere şöyle göstereyim, yayıldığını ve kötüleştiğini görüyoruz. İşte bu noktada aşısız olmak ve şimdi yeni alanları görüyorsunuz. Tekrar, tekrar bir anda her tarafta bu beyazlaşmaların arttığı, bizim buzlu cam dediğimiz alanların, COVID'e özgü bulguların arttığını ve sadece üç gün içinde tüm akciğere yayıldığını görmekteyiz. Bir gebenin e, kararını kadın doğum hekimi, bizler hep beraber veririz ve tabii ki her insan gibi gebelerin de kendi seçim hakları var. Gebelikle ilgili burada iki e, durum söz konusu. Anneler çok duygusal oluyor bizim gibi toplumlarda, aman bebeğime bir şey olmasın diye normal bazen e, vitamin haplarını bile almaktan çekiniyorlar. Tabii aşı bizim yeni karşılaştığımız bir süreç. İster istemez tereddüt e, çok yüksek oranda. Bizim hekim olarak aile hekimlerimiz olsun ilk işin basamağında, sonrasında bizler olsun, e, aşı hakkında bilgisi olan hocalarımız olsun, gebelerimizi doğru yönlendirmeli, doğru trimester dediğimiz zamanlarda doğru aşılarla aşılanmalarını mutlaka sağlamalıyız. Çünkü gebelere vereceğimiz ilaçlar yoğun bakımda da çok kısıtlı oluyor. Yani aşının yanında buraya geldiği zaman gebe kötüleşmesin diye bebeğe de zarar vermemek adına belli başlı sadece tedavileri veriyoruz ve müthiş bir kısıtlama oluyor. Bu yüzden de gebe hastalarımız maalesef daha kötü gidiyor. Gebelerimizi dediğim gibi aile hekimi birinci basamak olmak üzere yönlendirerek, kadın doğum hekimlerimizle işbirliğinde bulunarak tabii ki risklerini değerlendirerek aşı olmalarını sağlamalıyız.
Nasıl dolduruyorsunuz? Tamam. Öyle dolduracağız.